İstanbul, dünya tarihinde hiçbir şehir onun kadar medeniyetlere ev sahipliği yapmadı. Yüzlerce yıl boyunca imparatorlukların başkenti, ticaret yollarının kavşak noktası ve kültürlerin kesişim merkezi oldu. Onun hikayesi sadece bir şehrin değil, insanlık tarihinin de bir özeti gibidir. 330 yılında Roma İmparatoru Konstantin, bu kadim şehri imparatorluğunun başkenti ilan etti ve ona kendi adını verdi: Konstantinopolis. Bu şehir, Batı Roma'nın çöküşünden sonra Doğu Roma, yani Bizans İmparatorluğu'nun kalbi oldu. Bizans döneminde İstanbul, mimariden sanata, siyasetten dine kadar her alanda görkemli bir merkez haline geldi. Ayasofya'nın kubbeleri, Hipodromun yankıları ve Theodosius surları, bu ihtişamın izlerini bugüne taşıyor. Bu video serisinde İstanbul'un Bizans dönemindeki yükselişini, savunma savaşlarını, ticari ve kültürel dönüşümlerini birlikte keşfedeceğiz. İmparatorların vizyonlarını, halkın günlük yaşamını ve surların ardında yatan hikayeleri anlatacağız. Şimdi gelin, Konstantinopolis'in kapılarını aralayalım ve tarihin bu benzersiz dönemine birlikte yolculuk yapalım. 395 yılında Roma İmparatorluğu'nun İmparator Theodosius'un ölümünden sonra Batı ve Doğu olmak üzere ikiye ayrılması, tarihin dönüm noktalarından biri oldu. Konstantinopolis, Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti olarak yeni bir döneme adım attı. Batı Roma, barbar istilaları ve iç karışıklıklarla çöküşe sürüklenirken, Doğu Roma kendini Bizans İmparatorluğu olarak yeniden şekillendirdi ve güçlenmeye devam etti. Bu dönemde Batı Roma, Gotlar, Vandallar ve diğer barbar kabilelerin sürekli saldırılarıyla zayıflıyordu. Özellikle 410 yılında Vizigotların Roma'yı yağmalaması, Batı Roma'nın gücünün ciddi şekilde azaldığını gösteriyordu. 476 yılında Batı Roma İmparatorluğu'nun resmen sona ermesiyle Bizans İmparatorluğu yalnızca Doğu'nun değil, Roma'nın kültürel ve siyasi mirasının da taşıyıcısı olarak ön plana çıktı. Konstantinopolis, yalnızca imparatorluğun başkenti değil, aynı zamanda Hristiyanlığın ve Roma geleneğinin bir merkezi haline geldi. Doğu Roma, Batı'daki krallıklarla karmaşık bir ilişki sürdürdü. Bizans İmparatorluğu, Batı Avrupa'daki barbar krallıklarını hem müttefik hem de tehdit olarak görüyordu. Bu krallıklarla evlilikler, ittifaklar ve diplomatik ilişkiler kuruldu. Aynı zamanda Bizans'ın askeri ve ekonomik gücü Batı'daki siyasi dengeyi etkilemeye devam etti. Ancak Roma'nın iki mirasçısı arasında dini alandaki farklılıklar giderek derinleşti. Doğu Roma, Ortodoks Hristiyanlığı benimserken, Batı'da Roma Katolik Kilisesi gücünü artırıyordu. Papalık ve Bizans imparatorları arasında zaman zaman dostane, zaman zaman ise gergin ilişkiler görüldü. Bu dini ayrılıklar, 1054'te Doğu ve Batı kiliselerinin büyük ayrılık olarak bilinen olayla tamamen kopmasına kadar sürecekti. Konstantinopolis, bu dönemde hem Doğu hem de Batı ile kültürel ve ticari bağlarını sürdürdü. Batı Roma'nın düşüşünden sonra bile Konstantinopolis, zenginliği, mimarisi ve stratejik konumuyla Akdeniz dünyasının merkezi olmaya devam etti. Doğu Roma İmparatorluğu, Batı Roma'nın çöküşünden doğan boşluğu doldurarak hem doğuda Sasanilerle hem de batıda barbar krallıklarıyla karmaşık bir dengeyi korumaya çalıştı. Konstantinopolis, bu tarihlerde yalnızca bir başkent değil, aynı zamanda tüm Akdeniz'in göz bebeği olan bir kültür ve ticaret merkezi olarak parlıyordu. Bizans İmparatorluğu'nun doğusunda en büyük rakibi olarak Sasaniler yükseliyordu. İki büyük imparatorluk arasındaki mücadele, yüzyıllar boyunca devam etmiş ve hem Bizans'ın hem de Sasani İmparatorluğu'nun kaderini belirlemiştir. Bu çatışmalar yalnızca askeri bir güç mücadelesi değil, aynı zamanda ticaret yollarını ve stratejik bölgeleri kontrol etme yarışıdır. İlk büyük savaşlar 502 yılında patlak verdi. Sasaniler, Bizans'ın Mezopotamya'daki topraklarına saldırılar düzenlerken, Bizans da karşılık olarak Ermenistan ve Mezopotamya bölgelerinde operasyonlar gerçekleştirdi. Ancak her iki taraf da belirgin bir üstünlük sağlayamadı ve savaşlar uzun süre denge halinde devam etti. Bu çatışmalar, her iki imparatorluk içinde ekonomik ve askeri kaynakların büyük ölçüde tükenmesine yol açtı. Justinianus döneminde, Bizans İmparatorluğu'nun Sasani İmparatorluğu ile ilişkileri diplomasi ve savaşın karmaşık bir dengesi içinde sürdü. Justinianus, batıda Vandallar ve Ostrogotlar ile savaştığı sıralarda doğuda Perslerle bir ateşkes sağlamayı başardı. Bu, Bizans'ın batıdaki fetihlerine odaklanmasına olanak sağladı. Ancak bu ateşkes kalıcı olmadı ve savaşlar yeniden başladı. 7. yüzyılın başlarında İmparator Herakleios döneminde Bizans-Sasani mücadelesi zirveye ulaştı. Sasaniler, 614 yılında Kudüs'ü ele geçirerek Hristiyan dünyasını şok etti. Kudüs'teki kutsal haç, Sasaniler tarafından alınıp başkentlerine götürüldü. Bu, Bizans için dini ve siyasi bir kriz yarattı. Ancak Herakleios, 622 yılında Sasanilere karşı büyük bir karşı saldırı başlattı. Bu savaşlar, Bizans tarihinin en önemli zaferlerinden biri olan 627'deki Nineveh Muharebesi ile sonuçlandı. Herakleos, Sasanileri yenerek Kutsal Haç'ı geri aldı ve Kudüs'e yeniden kazandırdı. Bu savaşların diğer önemli bir boyutu da ekonomik kontrol mücadelesiydi. İpek Yolu ve Mezopotamya üzerinden geçen ticaret yolları, her iki imparatorluk için de hayati öneme sahipti. Sasaniler, bu yolları kontrol ederek Bizans'ın doğu ticaretini sekteye uğratmayı hedeflerken, Bizans bu bölgelerde üstünlük sağlamaya çalıştı. Bu çatışma, yalnızca iki imparatorluk arasındaki güç dengesini değil, aynı zamanda Asya ile Avrupa arasındaki ticaretin kaderini de şekillendirdi. Perslerle yapılan savaşlar, Bizans İmparatorluğunu hem askeri hem de ekonomik olarak yıpratmış olsa da Herakleios'un zaferleri imparatorluğa geçici bir nefes alma fırsatı sundu. Ancak bu savaşların bitiminden hemen sonra Arap Yarımadası'ndan yükselen İslamiyet ve Arap orduları yeni bir tehdit olarak sahneye çıkacaktı. Perslerle savaşlar, Bizans'ın bu yeni rakibe karşı hazırlıksız yakalanmasına zemin hazırladı. Bizans İmparatorluğu'nun Akdeniz'deki fetihleri ve batıya doğru açılımı, İmparator Justinianus döneminde zirveye ulaştı. Justinianus'un amacı, Batı Roma İmparatorluğu'nun kaybedilen topraklarını geri almak ve Roma'nın birliğini yeniden sağlamaktı. Bu dönemde Bizans, Akdeniz'in tamamını kontrol altına alarak Mare Nostrum, bizim deniz, idealine bir kez daha yaklaşmayı başardı. Bu fetihlerin ilki, Kuzey Afrika'da Vandalların elinde bulunan toprakların geri alınmasıydı. Justinianus, ünlü generali Belisarius'u Vandallar üzerine gönderdi. 533 yılında gerçekleşen savaşlar sonucunda Kartaca ele geçirildi ve Kuzey Afrika Bizans İmparatorluğu'na katıldı. Bu zafer, İmparatorluğun Akdeniz'deki üstünlüğünü yeniden tesis etmek için önemli bir adımdı. Ayrıca bu zaferle Bizans, Batı Akdeniz'deki deniz ticaretini kontrol etme avantajını elde etti. Kuzey Afrika'nın ardından Bizans'ın gözü, Batı Roma'nın en önemli bölgelerinden biri olan İtalya'ya çevrildi. Ostrogotların elinde bulunan İtalya, Justinianus'un Roma İmparatorluğu'nu yeniden canlandırma hayalinde kritik bir yere sahipti. Belisarius, 535 yılında Sicilya'yı ele geçirerek İtalya seferine başladı. Roma, 536 yılında Bizans kontrolüne geçti. Ancak Ostrogotlar teslim olmadı. Uzun ve yıpratıcı bir savaşın ardından Bizans 554 yılında İtalya'nın büyük bir kısmını kontrol altına aldı. Ancak bu fetihler, yıllarca süren savaşlar ve yıkım nedeniyle büyük maliyetlerle gerçekleşti. Batı Akdeniz'deki bir diğer önemli fetih, İspanya'nın güneyindeki bazı Vizigot topraklarının ele geçirilmesiydi. Bu bölgeler, Justinianus'un Roma'nın eski sınırlarını yeniden tesis etme hedefine uygun olarak Bizans kontrolüne geçti. Ancak bu başarılar, geniş ölçekli bir egemenlik yerine sınırlı bir kontrol sağladı. Bu fetihler, Bizans İmparatorluğu'nun kısa bir süreliğine de olsa Akdeniz'in tamamını kontrol ettiği bir dönem yarattı. Justinianus'un fetihleri, Bizans'a kültürel ve ticari açıdan büyük kazanımlar getirdi. Akdeniz, yeniden bir Bizans gölü haline geldi ve Doğu ile Batı arasındaki ticaret daha da canlandı. Konstantinopolis, bu dönemde Akdeniz'in merkezi bir limanı olarak zenginleşmeye devam etti. Ancak bu zaferlerin bedeli ağır oldu. Justinianus'un fetih politikası, imparatorluğun mali kaynaklarını tüketti ve orduların geniş bir alana yayılmasına neden oldu. Bu durum, hem doğuda Sasani İmparatorluğu'na karşı savunmayı zorlaştırdı, hem de İtalya ve Kuzey Afrika gibi yeni fethedilen bölgelerde kalıcı bir kontrol sağlanmasını engelledi. Özellikle İtalya'da Gotların direnişi, Bizans'ın bu bölgede zayıflamasına yol açtı. Dahası, 6. Yüzyılın ortalarındaki veba salgını, İmparatorluğun nüfusunu ve askeri gücünü ciddi şekilde azalttı. Justinianus'un fetihleri, Bizans İmparatorluğu'nu Akdeniz dünyasında bir süreliğine üstün kılmış olsa da bu kazanımların uzun vadede sürdürülebilir olmadığı ortaya çıktı. Kuzey Afrika ve İtalya, Bizans'ın bu bölgelerdeki varlığını sürdürmek için yeterli kaynak ve askeri güç sağlayamaması nedeniyle ilerleyen yüzyıllarda kaybedilecekti. Ancak bu dönemin en büyük mirası, Roma İmparatorluğu'nun ruhunu ve ideallerini canlandırma çabasıydı. Justinianus'un bu vizyonu, Bizans'ın imparatorluk kimliğini daha da pekiştirdi. 6. yüzyılın sonlarından itibaren Bizans İmparatorluğu, kuzeyden gelen Slavlar ve Avarlar ile güneyden yayılan Arap tehdidi arasında sıkışmış durumdaydı. Bu dönemde imparatorluk hem iç sorunlarla hem de sürekli dış saldırılarla mücadele etmek zorunda kaldı. Her iki cephede de askeri, siyasi ve kültürel olarak büyük dönüşümler yaşandı. Kuzeyden gelen Slavlar, Karadeniz'in kuzeyindeki steplerden Balkanlara doğru genişleyen bir göç dalgasının parçasıydı. Bu göç, Bizans için ciddi bir tehdit oluşturuyordu. Slavlar, İmparatorluğun Balkanlardaki topraklarına akınlar düzenliyor tarım alanlarını yağmalıyor ve köyleri işgal ediyorlardı. Slav akınlarının sürekli hale gelmesi, Bizans'ın Balkanlar üzerindeki kontrolünü zayıflattı ve bölgenin büyük kısmı imparatorluğun etkisinden çıktı. Slavlar, Bizans'ın bu topraklarını kalıcı yerleşim alanları haline getirdiler ve Balkan Yarımadası'nın demografik yapısını önemli ölçüde değiştirdiler. Avarlar ise Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar yayılan göçebe bir konfederasyon olarak Bizans'ın kuzey sınırlarını tehdit ediyordu. 7. yüzyılın başlarında Avarlar, Balkanlar üzerinden Bizans topraklarına düzenli baskınlar yapıyor ve imparatorluğun kaynaklarını tüketiyordu. 626 yılında Avarlar ve Sasaniler ortak bir kuşatma ile Konstantinopolis'i hedef aldılar. Ancak Bizans, Haliç'e gerilen zincirler ve Rum ateşi olarak bilinen savunma teknolojisi sayesinde bu kuşatmayı püskürtmeyi başardı. Bu zafer, İmparatorluğun direncini ve Konstantinopolis'in savunma gücünü bir kez daha kanıtladı. Bizans için en büyük tehditlerden biri ise Araplar oldu. İslamiyet'in yayılışıyla birlikte 7. yüzyılın ortalarından itibaren Araplar, Bizans'ın doğu topraklarına yönelik hızlı bir genişleme başlattılar. Sasanilerle yapılan uzun savaşlar nedeniyle zayıflayan Bizans, Arap saldırıları karşısında zorlandı. 636 yılında gerçekleşen Yermük Muharebesi'nde Bizans, Arap ordularına karşı büyük bir yenilgi aldı. Bu mağlubiyet, Suriye, Filistin ve Mısır gibi zengin doğu topraklarının kaybına yol açtı. Bu bölgeler, Bizans'ın ekonomik ve stratejik gücü için hayati öneme sahipti. Araplar, sadece doğu topraklarını ele geçirmekle kalmadı. Aynı zamanda deniz gücünü kullanarak Bizans'ın deniz ticaret yollarını tehdit etmeye başladı. 674-678 yılları arasında Araplar ilk kez Konstantinopolis'i kuşattılar. Ancak Bizans, yine Rum ateşi sayesinde Arap donanmasını imha etti ve şehri savunmayı başardı. Bu kuşatma, Bizans'ın direncini artırdığı gibi, İmparatorluğun denizcilik yeteneklerini de kanıtladı. Araplar, 717-718 yıllarında Konstantinopolis'i ikinci kez kuşattılar. Ancak bu kuşatma da başarısızlıkla sonuçlandı. Bu dönemde Bizans'ın savunma stratejisi, sınır bölgelerinde oluşturulan tema sistemiyle güçlendirildi. Bu sistem, askeri valilikler oluşturarak hem yerel savunmayı güçlendirdi hem de merkezi otoriteyi daha etkili hale getirdi. Aynı zamanda Bizans, ekonomik ve askeri kaynaklarını toparlamak için güçlü bir vergi sistemi geliştirdi. Slavlar, Avarlar ve Araplarla yapılan bu mücadeleler, Bizans İmparatorluğu'nun siyasi ve askeri yapısını kökten değiştirdi. Kuzeydeki Slavlar ve Avarlar, Balkanlardaki Bizans etkisini azaltırken, Araplarla yapılan savaşlar imparatorluğun doğudaki zengin topraklarının kaybedilmesine neden oldu. Ancak bu dönem, aynı zamanda Bizans'ın Konstantinopolis merkezli savunma gücünü ve stratejik dehasını ortaya koyduğu bir dönemdi. İmparatorluğun güçlü şehir surları, donanması ve askeri yenilikleri, Bizans'ın varlığını korumasında belirleyici bir rol oynadı. 9. yüzyıldan 11. yüzyıla uzanan dönem, Bizans İmparatorluğu'nun yeniden yükseldiği ve kültürel, ekonomik, askeri gücünü zirveye taşıdığı bir dönemi temsil eder. Özellikle Makedonya Hanedanı'nın iktidara gelmesiyle Bizans hem iç istikrarı hem de dış savunmasını güçlendirdi ve bu, imparatorluğun altın çağlarından biri olarak tarihe geçti. Bu dönemde Bizans sınırları yeniden genişlemeye başladı. İmparatorluk, doğuda Müslüman Araplara, kuzeyde Slavlara ve batıda Bulgar Krallığı'na karşı önemli zaferler kazandı. Özellikle İmparator 1. Basileos ve 2. Basileos dönemlerinde Bizans, askeri üstünlüğünü pekiştirdi. 2. Basileos, Bulgar Krallığı'nı yenerek bu bölgeyi tekrar Bizans kontrolüne aldı ve imparatorluğun Balkanlardaki etkisini yeniden tesis etti. Doğuda ise Müslüman Araplara karşı yapılan seferler, Anadolu'nun güvenliğini sağladı ve Ermenistan gibi stratejik bölgelerde Bizans hakimiyetini pekiştirdi. Ekonomik alanda, Bizans bu dönemde büyük bir canlanma yaşadı. Konstantinopolis, Doğu ile Batı arasında bir ticaret merkezi olarak daha da önem kazandı. İpek Yolu, Hindistan ve Çin'den gelen lüks malların Akdeniz dünyasına ulaştırılmasında ana arterlerden biri olmaya devam etti. Konstantinopolis'in limanları, Akdeniz ticaretinin kalbi haline geldi. Ayrıca tarımsal üretim de bu dönemde arttı ve kırsal bölgeler daha iyi organize edildi. Köylü sınıfının desteklenmesi ve feodal düzenin önlenmesi, Bizans ekonomisinin temel direği olan küçük toprak sahiplerini güçlendirdi. Sanatta ve kültürde, bu dönem Bizans'ın altın çağı olarak kabul edilir. İkonoklazm döneminin sona ermesiyle, dini ikonalar tekrar üretildi ve Bizans sanatı muazzam bir gelişme gösterdi. Ayasofya ve diğer kiliseler mozaiklerle süslendi ve bu eserler Bizans sanatının en güzel örneklerini oluşturdu. Mimari alanda da büyük gelişmeler yaşandı. Kiliseler, saraylar ve manastırlar inşa edildi. Özellikle orta kubbeli kilise mimarisi bu dönemde zirveye ulaştı. Eğitim ve edebiyat da bu dönemde büyük bir gelişme kaydetti. Konstantinopolis, dünyanın en önemli öğrenim merkezlerinden biri haline geldi. İmparatorluk sarayında çalışan bilginler, Antik Yunan ve Roma metinlerini yeniden yorumlayarak bu eserleri korudu ve gelecek nesillere aktardı. Bu dönemde yazılan dini ve felsefi metinler, Bizans'ın entelektüel mirasını zenginleştirdi. Bu canlanma dönemi sadece iç gelişmelerle sınırlı kalmadı. Bizans, diplomasi alanında da etkin bir güç haline geldi. İmparatorlar, Batı Avrupa'daki krallıklarla evlilik ittifakları kurarak diplomatik bağlarını güçlendirdi. Özellikle Kiev Ruslarının Hristiyanlaştırılması, Bizans'ın dini ve kültürel etkisinin sınırlarını genişletti. Ortodoks Hristiyanlık, Slav dünyasında kök saldı ve Bizans, bu bölgede hem bir dini rehber hem de bir kültürel model haline geldi. Ancak bu altın çağ, aynı zamanda yeni tehditlerin habercisi oldu. Batı'da Normanlar, güneyde Fatımiler ve doğuda Selçuklu Türkleri, Bizans topraklarını tehdit etmeye başladı. Her ne kadar Bizans bu tehditlere karşı güçlü bir şekilde durabilse de ilerleyen yüzyıllarda bu unsurlar imparatorluğun zayıflamasına zemin hazırlayacaktı. 1204 yılı, Bizans İmparatorluğu'nun tarihindeki en büyük felaketlerden birine tanıklık etti. Dördüncü Haçlı Seferi'nin hedefi aslında Kudüs'ü ele geçirmekti. Ancak ekonomik ve siyasi çıkarların birleşimiyle Haçlı ordusu, Avrupa'nın en zengin ve en görkemli şehri olan Konstantinopolis'e yöneldi. Bu, sadece Bizans İmparatorluğu için değil, Hristiyan dünyası için de büyük bir yıkım anlamına geliyordu. Seferin başlangıcında Haçlılar, Venedik'ten gemi temin etmek için mali destek arıyordu. Ancak yeterli ödeme yapılamayınca, Venedikliler bu borcu kapatmak için Haçlıları başka bir hedefe yönlendirdi: Konstantinopolis. Şehirdeki taht mücadelesi, Haçlıların bu planını kolaylaştırdı. Sürgündeki İmparator Isaakios Angelos'un oğlu Alexios, Haçlılardan destek alarak Bizans tahtını yeniden kazanmayı vaat etti. Ancak Alexios'un vaat ettiği altın ve desteği sağlayamaması, Haçlılar için büyük bir hayal kırıklığına yol açtı. 1204 yılında Konstantinopolis, Haçlı ordusu tarafından kuşatıldı ve nihayetinde ele geçirildi. Şehir yağmalandı. Ayasofya ve diğer kutsal yapılar talan edildi. Zenginlikler Avrupa'ya taşındı. Haçlı askerleri sadece altın ve gümüş değil, aynı zamanda kültürel ve dini eserleri de çaldılar. Mozaikler söküldü, kitaplar yağmalandı ve ikonalar parçalandı. Ayasofya kutsallığını kaybetti. Haçlı askerleri burada atlarını bağladı ve kutsal eşyaları yağmaladı. Bu olay, Bizans halkı için unutulmaz bir travma ve Hristiyan dünyasında derin bir bölünme yarattı. Haçlılar, şehirde kendi kontrollerini kurmak için bir Latin İmparatorluğu ilan ettiler. Konstantinopolis, 1204'ten 1261'e kadar Latin İmparatorluğu'nun merkezi haline geldi. Bu dönemde Bizans topraklarının büyük bir kısmı Haçlılar ve Venedikliler tarafından bölüşüldü. Yunan halkı ise bu yeni yönetimi hiçbir zaman kabul etmedi. Latin İmparatorluğu, siyasi ve askeri olarak istikrarsız bir yapıydı ve Bizans'ın eski gücünü temsil edemedi. Bu süre zarfında Bizans'ın direnişi devam etti. Bizans aristokrasisi, İznik ve Trabzon gibi yeni merkezler oluşturarak imparatorluk mirasını korumaya çalıştı. İznik İmparatorluğu, Bizans'ı yeniden canlandırmak için en güçlü aday haline geldi. 1261 yılında İznik İmparatoru 8. Mihail Paleologos, Konstantinopolis'i Latinlerden geri aldı ve Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurdu. Ancak şehir, Latin işgalinin bıraktığı izlerden tam anlamıyla kurtulamadı. Konstantinopolis, ekonomik ve nüfus açısından bir daha eski görkemine kavuşamadı. Bu dönem, Bizans tarihindeki en büyük krizlerden biri olarak kabul edilir. Latin İmparatorluğu, Bizans'ı zayıflatarak ilerleyen yüzyıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişine zemin hazırladı. Haçlıların yarattığı yıkım, Bizans'ı sadece maddi açıdan değil, kültürel ve manevi olarak da sarstı. Ayasofya gibi yapılar, bu yıkımın somut izlerini taşıyan anıtlardır. 14. yüzyıldan itibaren Bizans İmparatorluğu artık eski gücünden çok uzaktaydı. Konstantinopolis hala dini ve kültürel bir merkez olarak önemini koruyordu. Ancak imparatorluk toprakları yalnızca şehrin çevresindeki birkaç bölgeyle sınırlıydı. Ekonomik zayıflık, iç karışıklıklar ve askeri güç kaybı, Bizans'ı yeni ve güçlü bir tehdidin, Osmanlıların yükselişi karşısında savunmasız hale getirdi. Osmanlı Beyliği, Anadolu'da hızla güçlenmiş ve 14. yüzyılın sonlarına doğru Bizans topraklarını tehdit etmeye başlamıştı. 1354 yılında Osmanlıların Gelibolu'ya ayak basması, Balkanlarda ilerleyişin başlangıcı oldu. Bizans, Osmanlılara karşı direnmeyi denese de zayıf askeri kapasitesi ve müttefik bulma konusundaki başarısızlığı nedeniyle savunmasız kaldı. 1389'daki 1. Kosova Savaşı ve 1402'deki Ankara Savaşı gibi dönüm noktaları, Osmanlıların Balkanlardaki hakimiyetini sağlamlaştırırken, Bizans'ın Osmanlı karşısında giderek yalnızlaştığını gösteriyordu. Ancak Timur'un Osmanlılar üzerindeki etkisi, Bizans'a kısa bir nefes alma şansı tanıdı. Bu süre zarfında, Bizans imparatorları Avrupa'daki Hristiyan krallıklarından yardım almaya çalıştılar. Ancak bu çabalar, Haçlı seferlerinin sona ermesinin ardından büyük ölçüde yetersiz kaldı. 1453 yılına gelindiğinde Osmanlılar, Fatih Sultan Mehmet'in liderliğinde Konstantinopolis'i ele geçirmek için harekete geçti. Şehir, güçlü surlarıyla tanınıyordu. Ancak artık bu surlar modern savaş teknikleri karşısında yeterince dayanıklı değildi. Osmanlı ordusu, tarihte ilk kez devasa toplar kullanarak Theodosius surlarını yıkmayı başardı. 6 Nisan 1453'te başlayan kuşatma, 29 Mayıs'ta Osmanlıların şehre girmesiyle sona erdi. Bu, sadece Bizans İmparatorluğu'nun sonu değil, aynı zamanda Orta Çağ'ın kapanışı ve Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edildi. Konstantinopolis'in düşüşü, Osmanlı İmparatorluğu için bir dönüm noktasıydı. Şehir, İstanbul adıyla Osmanlı başkenti oldu ve bir dünya imparatorluğunun kalbi haline geldi. Ancak Bizans'ın mirası, Osmanlı topraklarında ve dünyada yaşamaya devam etti. Bizans'ın mimarisi, sanatı ve yönetim sistemi, Osmanlılar üzerinde derin bir etki bıraktı. Ayasofya, bir camiye dönüştürülerek bu kültürel devamlılığın bir simgesi haline geldi. Bizans İmparatorluğu'nun kuruluşundan çöküşüne kadar geçen bu uzun ve karmaşık tarih, medeniyetlerin yükselişini ve düşüşünü anlamak için eşsiz bir örnek sunuyor. İstanbul, geçmişin izlerini taşıyan, her köşesi tarih kokan bir şehir olarak Bizans'ın ve Osmanlı'nın mirasını günümüze kadar yaşatmaya devam ediyor. Bu video serimizde İstanbul'un Bizans dönemi tarihine tanıklık ettik. Ancak bu hikaye burada bitmiyor. Bir sonraki bölümde Osmanlı dönemine yolculuk yaparak bu büyük şehrin yeni bir imparatorluğun başkenti olarak nasıl yeniden yükseldiğini keşfedeceğiz. Peki size soralım. Sizce Bizans İmparatorluğu'nun düşüşündeki en önemli faktör neydi? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşleriniz bizim için çok değerli. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve daha fazla tarih, kültür ve seyahat içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi ve İstanbul'un bu yeni dönemdeki rolüne dair büyüleyici bir yolculuk yapacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.